Sayın Eyüp Arslan'ı kürsüye davet ediyorum efendim.
Azerbaycan basın yayın müdürümüz var yanımızda.
Emel Örgün'e plaketlerini vermek üzere.
Bakalım bize neler söyleyecekler. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Agil Alesger, e, Yeni Çağ Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Azerbaycan.
Evet.
Aynı zamanda Avrasya Gazeteciler Derneği Kafkasya
Büyük ses, büyük yorum, büyük sanatçı sevgili Emel Örgün plaketlerini takdim ediyorlar.
Efendim, basınla beraberiz. Neler söyleyeceksiniz
Akbaşlar Köyü muhtarımız.
Çok mutlu ve gururlu bir gün geçiriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki sene görüşmek dileğiyle.
Çok mutluyuz. Ee, ve geçen sene burada katıla, katılamadığımız için çok üzgündük ki.
Evet, Hazako Hanım'ın plaketini de kendilerine takdim edersiniz Emel Hanım.
Çünkü bu e, böyle organizasyonlar e, biz Turan'ı kurmak istiyoruzsa Turan'ın kurulmasının tohumları burada atıldı.
Türk gelinimiz Hazako Hanım için, Hazako Haradan Çetinkaya için plaketlerimizi takdim ettik. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
E, Osman Gazi'nin anma şölenleri e, bizleri, aramızda Japonya'dan olan var, Makedonya'dan olan var, Azerbaycan'dan, Türkiye'den olan var.
İz beri gelin toplaşalım.
Biz kardeşleri bir araya getirmek e, için güzel bir fırsattır, önemli bir fırsattır.
Obamızdaki çadırın içini unutanlar bazlamaya çökerek dürmesini, şalvarın beline kuşak sarmasını, kıl çorabın üzerine yemeni çekmesini, yuh kaynan omaç etmesini, el ense çekip künde vurmasını bellesinler.
Ve bu fırsatı değerlendirdikleri için Zafer Başkan'a ve arkadaşlarına teşekkür ederim. Ve bunu e, bütün e, Türkiye Cumhuriyetlerin hepsine bu şölenlerin yayılması e, o, e, çok vaciptir, çok önemlidir.
Çocuklarımız çalıp çığırıp oynasınlar. Büyük alkışlarınızla.
Evet. Efendim, Azerbaycan nasıl bakar Türkiye'ye?
Azerbaycan nasıl bakar Türkiye'ye? Azerbaycan Türkiye'ye bakamaz. Neden bakamaz? Çünkü birisi kalp, birisi beyindir ve e, bir vücuttur. Türkiye ile Azerbaycan e, e, bütün e, Türkiye Cumhuriyetlerle ayrı bir özel bağ varsa Türkiye ile Azerbaycan arasındaki bağ tam farklıdır. Ve bu açıdan e, biz bir millet iki devlet diyoruz. E, he, e, bir millet iki devletten e, den de küçük. Biz aslında biriz. E, dedelerimiz de birdir. Bundan sonra da bir olacağız. E, Türkiye'nin parmağına ufacık bir, bir şey olsa Azerbaycan'ın kalbi ağrır. Aynı şey, aynı şey ben Türkiye'deki kardeşler